Morgda. Bakın listede de adı var. Daha nasıl emin olacaksınız?
Benim onu görmem lazım.
Naaşını mı? Kusura bakmayın, yapamam.
Siz durumun ehemmiyetinin farkında değilsiniz şu an. Ya şu halime bakar mısınız? Pijamalarımla geldim koştura koştura. Önemli bir durum olmasa herhalde ben de döpyesimi giyerdim. Deli miyim ben?
Estağfurullah, değilsinizdir herhalde.
Ya abi bir bakıp çıkacağız. Ne var bunda?
Abi bak bu pislik adam o kadar çok şeyden yırttı ki kızcağız da inanmıyor işte öldüğüne.
Bakın yapamam diyorum.
Bak kardeşim, bu çocuğu görüyor musun? O içeride yatan cani bu çocuğu taciz etti. Annesini öldürdü. Bir kafesin içine koyup günlerce aç susuz bıraktı. Yetmedi. Bu kız onun yüzünden uçurumdan attı kendini. Neredeyse ölüyordu, anlıyor musun? Anlatayım mı sana daha travmalarını? Ha? Korkudan hala mantıklı düşünemiyor. Onun öldüğünü görmeden, inanmadan rahat bir uyku uyuyamayacak. Elini vicdanına koy. Lütfen.
Tamam. Açacağım. Ama bakıp hemen çıkacaksınız, oldu mu?
Seni zor durumda bırakmayacağız.
Yaklaşın.
Cansız yatıyor.
İnsan hiç ölü birini görünce rahat nefes alır mı? Ben alıyorum işte.
Bitti Eylül. Bitti artık, kurtuldum.
Kurtuldum.